Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün elmalı kurabiye tarifi vereceğim. Tavamın altı şu anda yanıyor. Elmalarımı da yıkadım, rendeledim. Bu şekilde biraz pişecek. Bir çay bardağı şeker ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tarçın koyuyorum. Bu şekilde iyice kavrulacak. Elmalar kavruldu. Ocaktan alıyorum. Biraz bekleteceğim. Yarım su bardağı ceviz ekliyorum. Hamurunu hazırlıyorum. Bir paket margarin koyuyorum. Bir yemek kaşığı yoğurt ilave ettim. Bir limon rendesi koyuyorum. Yarım çay bardağı pudra şekeri ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. 3 su bardağı un koyup yoğuruyorum. Hamurun kıvamı bu şekilde ele yapışmayan bir hamur olacak. Hamurumu beze haline getiriyorum. 5 tane beze yaptım. Bezemi açıyorum. Su bardağıyla şekilleri veriyorum. İç harcını koyuyorum.
Birer tatlı kaşığı koydum. Ağzını hafif büküyorum. Tepsime alıyorum. Yaptım, hazırladım. 170 derecelik fırınıma koyuyorum. Alt üst ayarda. Kurabiyelerimi fırından aldım. Çok güzel oldular. Evi mis gibi koku aldı. Tarçın kokusu, elma kokusu karışık. Çok güzel kokuyor. Yapacak olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler diliyorum.